Şimdi kar elli santim civarında kar var. Oteller hepsi hemen hemen hazırlıklarını bitirdi. Otellerin yarısı on beşinde bu hafta açılıyor. Geri kalanı da yirmi ikisinde tamamı açılmış olacak. Ama yirmi ikisine kadar bayağı iyi bir kar yağışı var. Yılbaşında çok güzel kayak olacağını düşünüyorum. Çünkü yılbaşında en az bir elli santim daha kar var. Bir metre karla harika kayak olur. Şu anda otellerin hiçbiri dolu değil ama son dakika hepsi dolar. Hepsi dolar. Bu sene iyi bekliyoruz. Yani en az iki yüz elli üç yüz bin kişi gelir. Beklediğimiz karlar gelirse iyi meteoroloji raporları da gelecek gibi gösteriyor. Yani biz e, otelciler olarak her türlü hazırlığı yaptık. Misafirlerimizi bekliyoruz.